Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. 15. hafta maçları değerlendireceğim. Galatasaray Adana Demir maçıyla başlıyor. Ne yapmışlardı bakalım. Galatasaray Pendikspor'u mağlup etti 2-0. Çok da iyi oynamadı bir maç ama rotasyona da gitmişti Galatasaray tarafı. Avrupa maçı sonrasında biraz daha oyuncuların katkısını almak isteyecektir zaten hoca. Bu şampiyonluk yolunda herkese ihtiyaç olacak. O da normaldi bence. Pendik de zaten kolay geçebileceği bir rakipti bence. Benim tahminim de bu şekildeydi. Maç hani tahmin ettiğim gibi geçti. Adana Demirspor tarafı kötü gittiğini aslında anlatıyordum. Sivasspor maçında da bayağı vermişti maçı. Sivasspor hak eden taraftı, kazanamamıştı ama Fenerbahçe de aynı şekilde. Orada İsmail Kartal hani deplasmana gelip böyle oynayan takımı var falan filan işte. O 19'da 19'u nasıl büyütüyorlarsa bunu da o şekilde yaklaşmıştı hoca. Sonrasında Kayseri maçı oynandı. Kayseri maçında da Adana Demir çok etkisiz taraftı. Kayserispor çok çok daha üstün olan taraftı. Sonunda geldiler, patladılar. Samsunspor'a kendi evinde mağlup oldu ki Samsunspor da aslında kötü gidiyordu. Hani aslında potansiyelinin altında skorlar almıştı. Çok daha iyisini yapabilecek bir takımdı. Adana Demir de o şekilde yakalayınca mağlup ettiler. Galatasaray'ın yani bu kötü giden Adana Demirspor özellikle zaten orta sahasının düştüğünden, yani ben o şekilde okuyorum en azından. Takımın geriye gittiğini düşünüyordum. Öyle görüyordum. Hala o şekilde. Yusuf Erdoğan'ın 90 artı 5. dakika mıydı? 3. dakika mı ne? Kaptırılan topta geri koşarak hani 3-2 zaten mağlupsun, o dakikadan sonra sen ne olur aslında ama çok büyük bir kontra hata. 2'ye 0 da herhalde kimse yoktu. Kaleciyle karşı karşıya kalacaktı. 2 kişiydi bir de Samsunspor tarafı. Ona rağmen koşup müdahale etmesi hani maçta benim aklımda kalan en iyi pozisyondu. Orada sporculuğundan dolayı tebrik ederim Yusuf'u. Yani çok hoşuma gitti o yaptığı şey. O mücadelesi bayağı uçtu adam yani geriye. Ki onun da aslında açtığı bir orta sonucunda yakalanan pozisyonda. Burada Galatasaray tarafı bence mağlup edecektir Adana Demir'i. Adana Demir tabii bu kötü gidişatı özellikle Galatasaray gibi bir takım karşısında sonlandırmak ister ama deplasmana gidecek. Galatasaray'ın da kalitesi belli. Şampiyonluk yarışındalar zaten. Puan puana gidiyorlar Fenerbahçe ile. O yüzden evinde mutlaka kazanmak isteyeceği bir maç. Öyle de olacağını tahmin ediyorum. Galatasaray'ın Adana Demir'i mağlup edeceğini düşünüyorum ben. Antalyaspor Karagümrük. Burada ne olmuştu? Antalyaspor berabere kaldı galiba. Evet, Hatay'la berabere kaldılar. Aslında fena değil maç. Hatayspor'un attığı ilk gol bayağı güzeldi. Yani fena değildi maç. Rize maçında da çok pozisyona girmişti Antalyaspor. O maçta beğendiğimi söylemiştim. Aslında Hatay karşısında da beğendim diyebilirim. Defansif olarak hatalar yaptılar ama bu ligin başından beri hani benim tahmin ettiğim şeylerdi zaten Antalyaspor için. Yani beklediğimin üzerinde de oynadılar son birkaç. En azından skor tarafında alabildiler. Oyun olarak ama Rize maçında daha çok beğenmiştim. Burada hani skor ürettiler ama çok fazla pozisyon verdikleri için çok beğenemedim. Karagümrük tarafı benim tahmin etmediğim bir skor oluştu. İstanbulspor'u daha iyi bekliyordum. Aslında gol de attılar. İptal oldu. Sonrasında da serbest vuruştan gol yedikten sonra dağıldılar. Ya İstanbulspor kalitesinde bir takım için normal olabilir. Çünkü çok kötü skorlar da alıyorlardı iyi oyunların karşısında. Bu maçta da ilk 45 dakika 50 dakika belki o frikikten yiyene kadar yok, 40 küsürde yediler galiba. İyi oynayan taraftı. Karagümrük'e hani orada gidip galibiyet alacak taraftı. Beceremediler. Kötü de mağlup oldular. Üst üste goller. Karagümrük tarafı ama bence yansıtmıyor.
fazlaca, gerçi Antalyaspor yapabilir mi? Ya Antalyaspor'u son 2 hafta hani biraz daha benim normalde beğenmediğim bir takımdı. Skor alabilmesine rağmen bu sefer evinde bir şekilde skor alıp mağlup eder diye düşünüyorum. Karagümrük de aslında şanslı giden taraf ama ben galibiyetten yana kullanacağım burada. Antalyaspor diyeceğim. Samsunspor Kasımpaşa. Samsunspor sürpriz bir sonuç aldı Adana Demir karşısında. Yani aslında Samsunspor'un yapması gereken şeylerdi. Bir de Adana Demir'i o şekilde yakalayınca yani bana yapabilir hani izlenimi vermemişti geçtiğimiz haftalarda. Hoca değişikliği sonrası ben daha pozitif oyunlar beklerdim. Özellikle Pendik maçını kaybetmeleri mesela. Çok kötü oynamıyorlardı da aslında. Hani biraz daha düzelmişlerdi geçmiş döneme göre. En azından top oynamaya çalışıyorlardı ama beceremiyorlardı. Adana Demir karşısında becerdiler. Bakalım ne kadar sürdürebilecekler. Kasımpaşa tarafında Sami Uğurlu geldi ki Kasımpaşa'da hani son yıllarda en başarılı olmuş hocaydı bence. İşte gol kralı çıkarmıştı Umut'u. Sonra yarı sezonda gelen Muleka'yı da bir parlatıp Beşiktaş'a sattılar. İşte çok fazla gol attı. İkinci yarının gol kralı falan filan diye böyle bir abarttılar Muleka'yı. Beşiktaş'ta da bir şey oynayamıyor bence. Çok gereksiz bir transferdi. O zaman da ben o şekilde görmüştüm. Umut'un da ama ben fazlasını yapabileceğini düşünüyordum. O da Trabzon'da şans bulamıyor. Kasımpaşa'da bakalım yine o hücum futbolu oynayacaklar mı? İkinci yarısında hani ben çok daha büyük şeyler bekliyordum Sami Hoca'dan. Ama defans transferleri falan yapılmadı. Bir de Umut gittikten sonra işte Muleka da ayrılmıştı falan filan, birkaç oyuncu daha kaybetmişlerdi. Bayağı kötü başladılar ikinci döneme ve Kasımpaşa'da zaten çok fazla hoca sirkülasyonu oluyor. O dönemde hocayı göndermişlerdi. Ki bence dediğim gibi hani son yıllarda en başarılı hocalardan bir tanesiydi Kasımpaşa'da bence. Bakalım tekrar o performansı oluşturacak mı takımda? Ya Antep karşısındaki performans biraz aldatıcı olabilir. Çünkü Antep hani Beşiktaş maçındaki gibi bir riskli bir oyun seçti. Kasımpaşa'nın belki son skorlarından dolayı biraz daha savunmayı öne çıkardı. Geride çok çok kötü yakalandıkları pozisyonlarda zaten ne oldu bitti demeden maç 3-0 oldu. Sonrasında yakaladıkları penaltı pozisyonu var. Kaçan 2 gol attılar. Onun haricinde 3-4 tane net kale önünde harcadıkları pozisyon var. Yani 3-0'dan 4-3 belki 5-3 öne geçebilirlerdi. Son dakikalarda da artık bir tane daha kontra yediler ve gol oldu. Yani aslında o maç çok göstermiyor ki benim tahminim de aslında Antep tarafıydı. Biraz hocanın risk arayışından diye okudum hani Antep tarafının. Kasımpaşa'yı da defansta yine müthiş hatalar yaptılar. Kayseri maçı bence skandaldı. Burada da ilk hani 3 golü bakarsak Antep tarafı skandal bir defans yaptı ama onların oyun tercihinden diye okuyorum. Çünkü aynı şekilde pardon Beşiktaş dedim değil mi? Galatasaray karşısında yok Galatasaray değil, pardon yanlış yere bakıyorum. Antep tarafını şey yaparken karıştırdım Kasımpaşa tarafıyla. Neyse Antep'in de öyle bir maçı vardı. Burada Kasımpaşa tarafından bakarsak hani Sami Hoca biraz daha ofansif bir hoca. Samsunspor'da 3 gollü bir galibiyet aldı Adana Demir karşısında. İşte Emre'nin ara pasları, iki tane asist Emre yaptı, Emre Kılınç. Güzel bir maç olacaktır. Aytaç'ın çok yüksek bir performansı var bu tarafta. Zaten Ben Huenes en yetenekli oyuncularından. Onu da daha evvel de hani ligin başında da benim gördüğüm o şekildeydi. Bu maçta da iki tane güzel gol attı. Burada gollü bir maç bekleyeceğim ama ben biraz daha Kasımpaşa tarafı mı diye yazdım. Bunu aslında biraz notlarıma ekledim maç öncesinde ama maçı değerlendirmeden evvel Beraberlik diyeyim yani iki tarafta böyle keskin hani bir dönüş olabilir. Samsun belki tekrar evinde özellikle bir performans koymak ister. Türkiye Kupası maçları da var ama basit rakipler diye hani çok böyle yorgunluk oluşur falan filan pek bir şey beklemiyorum buradan. 4 gün arayla oynayacaklar ama yorabilecek takımlar değil. Bir de hepsi evinde oynuyor. Hani eskisi gibi değil. Yani büyük takımlara genelde o şekilde yapıyorlar. Yani belki de seyirciden dolayı hani daha çok seyirci gelsin diye maçları yapıyorlar bu şekilde. Burada beraberlik dedim. Aslında Kasımpaşa tarafını da söyleyebilirim. Sami Hoca biraz daha ofansif ama Samsun Kasımpaşa yani gol üreten, hadi Kasımpaşa'ya zorlayayım ya burada. Beraberlik demeyeyim. Yani beraberlik de denebilir. Ben Kasımpaşa tarafını zorlayayım. O şekilde karar verdim en son. Beşiktaş Fenerbahçe sırasına göre gideyim. Yani derbi diye ayıracaktım aslında. En son değerlendirecektim ama sırasına göre gideyim. Burada neler olmuştu? Beşiktaş Ankaragücü'yle berabere kaldı. Ankaragücü'nün o 4-0'lık mağlubiyet sonrası Antalya'da ben aslında burada Beşiktaş'ın da bir şekilde galip geleceğini düşünüyordum. Yine beraberlik hani çıkarabilir Ankaragücü kalitesine baktığımızda diye düşünüyordum. Ali Sowe işte biraz zorlar falan filan. Zaten tek kişilik orada bir zorlamasıyla golü attı. Onun haricinde Ankaragücü'nün çok girdiği net pozisyon ben hatırlayamadım şu anda. Öbür tarafta Fenerbahçe Sivasspor'u rahat galip geldi. Sivasspor karşısında Fred geri döndü. Beşiktaş tarafında hafta içi oynanan Avrupa maçında büyük yer aldılar. Başkan değişimi oldu. Hasan Arat geldi. Hasan Arat, Ahmet Nur Çebi'nin de hani gönderiliş sürecinde zaten hani medya kampanyaları, medyada çok büyük destek gördüğü için benim hoşuma gitmeyen bir isimdi. Ben çok tanımıyorum, etmiyorum. Hani bildiğim bir şey yok. Ama medya birini destekliyorsa ben o adamı genelde sevmem. Çünkü medyayı sevmiyorum. Yanlış kişi olduğunu düşünüyorum ama belli de olmaz. Bakalım. Nur Çebi de güzel bir başkanlık yapmıştı. Son döneminde kötü olmasına rağmen. Ya kötü, benim uyuşmadığım kararlar vardı ama en azından dik duruşluydu. Her şeyi açık açık söylüyordu. Hani Beşiktaş kulübünün parasını boşa atmak istemedim falan filan diye ama son dönem yaptığı transferlerle çok zarara uğrattılar. Ama orada da işte Şenol Hoca'nın yarıda bırakması var. Saçma kararlardan hani sezon başında Burak'ın bir anda yardımcı hoca diye getirilmesi var. Gökhan İnler'in gelmesi var. İşte scout ekibindeki bir çocuktan bahsediyorlardı. Serkan mıydı çocuğun adı? Yani o ayrılmış. Onu çok başarılı görüyordu Nur Çebi, hatta Nur Çebi Başkan hani arkasından da o şekilde konuştu. Hani benimle böyle ayrıldı ama Beşiktaş'ın da hani gelecekte de çok faydası olacaktır falan filan diye. Kötü ayrılmasına rağmen o şekilde övüyordu da çocuğu. Yani değişik şeyler olduğu gibime geliyor. Uzaktan gördüğüm şeyler bunlar. Umarım Beşiktaş çok daha başarılı olur. Güzel isimler geldi tabii. Samet Hoca gibi, Feyyaz Uçar gibi. Zaten Rıza Hoca da burada hali hazırda. Yani Beşiktaş'ın geçmiş dönemde bel kemiğini oluşturan isimler bunlar. Beşiktaş'a en iyi yerlerde görmek isteyecek isimler ama yapabilirler mi? Yapabilirler yani. Samet Hoca çok fazla genç yetiştiren bir isimdi. Geçmiş dönemde gittiği kulüplerde çok fazla genç oyuncu zaten ülkeye kazandırdı. Feyyaz Hoca eminim onun da futbol bilgisi zaten yüksektir. Bakalım neler yapacaklar. Ben Rıza Hoca'yı zaten çok severim. Öbür tarafta Fenerbahçe tarafından da bakarsak Fred'in dönmesiyle güzel performans gösterdiler Sivas maçında. Fakat hani bu maç derbi için yeterli olur mu? Başkanın değişmiş, işte kendi sahasında oynayacağı ilk maç, farklı bir motivasyon oluşabilir mi? Ama sonuçta oyuncular da bitiyor.
Oyuncu kalitesi olarak Fenerbahçe tabii ki önde. Fakat bu da derbi varını yoğunu koyacaktır rakip takımda. Hani o açığı kapatabilirler. İşte Avrupa maçlarında gördük 6 tane gidip 19-18 yaşında hani genç bir kadrodan ki benim aslında düşündüğüm Türkiye'de olması gereken bizim kulüplerimizin de bu şekilde yapılanması gerekiyor bence. Yetenekli oyuncularla 6 tane yedi Fenerbahçe. Yani bir tane Fred değişikliği veya işte ne bileyim birkaç oyuncunun olmamasıyla. Gerçi orada hocanın da değişik değişik şeyleri vardı, İsmail Hoca'nın da. Ya da çok küçümsedi rakibi ki ilk maçta da aslında 3-2 kazanmıştı galiba Fenerbahçe de çok üstünlüğü yoktu. Gittiği pozisyonları iyi değerlendirdiği için de, yoksa Nordsjælland ilk maçta da çok etkiliydi zaten. Ki bunlar hani isim olarak baktığımızda hakikaten ben iki tane topçusunu bilmiyorum. Bu benim ayıbım tabii. Yani futbol olarak baktığımızda yani ileride göreceğiz bu adamları zaten muhtemelen. Kaliteli topçular var. Burada yani beraberlik tarafındayım ben. Pek maçın içinden çıkamıyorum. Kafamda kuramıyorum. Çünkü bilinmeyen şeyler var işte. Beşiktaş tarafından nasıl motive olacak oyuncular? İsteyecekler mi? Rıza Hoca nasıl bir şey deneyecek? Yani kadro açısından aslında. Yani olması gereken aslında sağ tarafta işte Ghezzal ya da Rashica. Orta sahada yine Salih Hacı Ahmetoviç. Önlerinde Gedson gibi bir şey. Solda Cenk, ileride Abubakar olacaktır. Yani olması gereken bu en azından. Sağda Rozier, solda Masuaku. Yani Muleka falan tercihleri ya da Rebic tercihleri bence eksik ya da yanlış. Chamberlain belki orta sahada bu üç isimden biri yerine girebilir. Gedson kesin kalır da hani Salih Hacı Ahmetoviç yerine Salih yerine Chamberlain olabilir. Defansa da Colley olacaktır. Colley'nin ama bence sağda oynaması gerekiyor. Sol tarafında değil de defansın. Artık defansa da öbür oyuncu da Necip falan bilinmez. Necip Fenerbahçe maçlarında iyi performans gösteriyor. Maça damga vuruyor son yıllarda. Son 10 maçına baktığımızda Fenerbahçe'nin tek galibiyeti var. Beşiktaş'ın 3 galibiyeti var. Gerisi berabere bitmiş. Ben beraberliği maçtan çıkamadığım için veriyorum. Hani öyle biter mi bilmiyorum. Hani tutturmuş olsam bile pek bir şey söyleyebileceğim şey yok. Hani haftaya en azından yorum yaparken. Yok çünkü çıkamıyorum hakikaten. Kafamda oynayamıyorum. Ama Fenerbahçe kadro olarak çok daha üstün duruyor. En azından takımdaşlık olarak, özgüven olarak bunlar da etkilidir. Ama öbür tarafta da büyük tecrübeli isimler var. İsmail Hoca bir de değişik böyle denemeler yapabiliyor. Deplasmana gidiyorsun. Şimdi iki tane Abubakar uzaktan vurur, gol olur. Ya da tam tersi Fenerbahçe'de bunları Fred yapar, Szymański yapar. Rıza Hoca belki temkinli yaklaşır. O Avrupa maçından sonra hani 5-0'dan sonra İsmail Hoca belki 6-1'den sonra farklı yaklaşır. Yani çok fazla bilinmezlik var benim için. Çok uzattım burayı. Ben o yüzden beraberlik diyeceğim derbi tahminimde. İstanbulspor, Alanyaspor. İstanbulspor ya iyi oynadı aslında ilk yarıda Karagümrük karşısında. İptal edilen gol de işte olsaydı farklı olabilirdi ama faul var hani pozisyonun başlangıcında. İşte 5-6 pas evvelinde ama sonuçta var faul. Orta sahada yapılmış bir fauldü. İstanbulspor hani iyi oynadığı maçlardan skor çıkaramadı. Bir yerde kırılma yaşatacaktır hocaya. Çünkü Fatih Hoca da hani kötü oynatmıyordu ama skor alamıyordu. Murat Hoca da bence kötü oynatmıyor ama skor alamıyor. Gitmesine neden olmuştu Fatih Hoca'nın ki geçen seneki performansı da varken. Murat Hoca'nın da bence artık son maçlarıdır, kredileridir. Bilmiyorum, belki o maça başka biri bile çıkabilir. Alanyaspor için de bence aynısı geçerli. Buraya da Fatih Hoca geldi eski İstanbulspor'dan. Yani aslında bilecek de takımını, oyuncularını, açıklarını ya da tehlikelerini.
Fatih Hoca da kötü oynatmıyor Alanya'ya geldiğinden beri. Ömer Hoca da bence iyi başladı. Çok şanssız kaybettiği maçlar vardı. Son dakikalarda hani önde olduğu halde Alanya'nın son dakikalarda 90 artılarda kaybettiği maçlar vardı. Pendik maçı gibi, Karagümrük maçı mıydı? Yok. Kasımpaşa maçı o şekildeydi sanırım. O şekilde 3-4 maç kaybetmişti Alanya. Yani ligin zirvesinde olabilirdi o ilk milli maçlar olmadan evvel. 13-14 puana. Sonrasında da işte o özgüven oluşmayınca ya da takımdaşlık bir eksikleri var yani defansif olarak kesin eksikler zaten de. Burada İstanbulspor'da hani ikisi de aslında çok çok ihtiyacı var yani iki takım da zaten ligin alt sıralarındalar. İkisi de o skor anlamında. Alanya skor anlamında daha kuvvetli takım. Oyun olarak da yani İstanbulspor üstünlük kurabilir mi sanmıyorum. Yani Karagümrük'e de kurdu ama işte bir serbest vuruş, bir şey. Hani bir yetenek bitirebiliyor maçı. Ki aslında evet dediğim gibi 45 dakika İstanbulspor oynamıştı. Burada beraberlikten ziyade hani beraberlik de denebilir de ben Alanya tarafını biraz daha zorlamaktan yanayım. Hem Fatih Hoca eski takım falan biliyor. Ters bir sonuç çıksa olabilir yani sürpriz yapabilir mi? Yapabilir İstanbulspor'da ama Alanya tarafından zorluyorum ben. Alanya tarafı diyeceğim. Başakşehir Hatayspor. Başakşehir maçına ben Rize ile oynadılar. Beraberlik demiştim. Hatta yakın olursam Başakşehir tarafına yakın olabilirim demiştim. Son maçındaki performansından dolayı. Hani Rize'de Antalya maçında çünkü çok fazla pozisyon vermişti. Burada da aslında o şekilde 90 artılarda atıyor. Berabere bitebilirdi maç. Rizespor'un geldiği pozisyon. Bence güzel bir maç olmuş. Çok fazla pozisyon verilmiş iki taraf adına da. Geldikleri pozisyonları daha iyi değerlendiren taraf Rizespor tarafı oldu. Şaşırdım da aslında biraz. Hatayspor'da öyle bir rakip. Hatayspor'da çok iyi oynamayıp ama işte o fizikli oyuncularıyla. Gerçi bu hafta Antalya maçında biraz ileride oyun kurarak oynadılar. Hani öyle kontratak oyunundan, hani geçiş oyun dedikleri oyundan biraz vazgeçtiler. Yine hani o şekilde oynuyorlar ama burada iki tarafta hani gol Başakşehir'de de zor. Çağdaş Hoca da artık puana ihtiyacı var. Onun da bence zor maçlarından. Yani burada o da yapmak zorunda. Murat Yakın için işte nasıl konuşuyorsan Fatih Tekke için, Çağdaş Hoca için de aynı şekilde. Onlar da zor durumdalar. Aşağıdalar. Yani oralarda da çok fazla sabır gösterilmeyecektir. Hatayspor işte bir dönem aldığı puanlarla yukarılarda duruyor. Burada Başakşehir'in çok ihtiyacı var. O yüzden ben beraberlik diyeceğim. Hatayspor da çünkü skor üretebiliyor. Fazlasıyla skor üretiyorlar. Başakşehir evinde mecbur yani. Mecbur. O yüzden beraberlik diyeceğim. Galip gelirse de o tarafın yani gelmesi lazım. Ama pek bir şey diyemiyorum ben. Beraberlik diyorum buraya da. Kayserispor, Pendikspor. Kayserispor gidip Trabzon'u mağlup etti. Ben beraberlik demiştim. İki hoca da birbirini tanıyor diye. Hani çıkamadım maçlarda. O da 80 küsurlarda işte uzatmaya hani gidecek maçın son dakikalarında gelmiş bir gol. Sağ taraftan orta açılıyor. Kafayla Thiam'ın attığı goldü sanırım. Trabzonspor'un girdiği aslında birkaç pozisyon var ama çok net hani harcanan pozisyon göremedim maç içerisinde. İki takım da sanki aynı oyunu oynadı gibime geldi benim. Tabii ikinci yarı Kayserispor yine hani kontra atak oyununa geri döndü fakat ilk yarıda çok benzer oyun oynadı iki takım da bence. Öbür tarafta Pendikspor. Pendikspor'un Galatasaray maçında Erencan'ın işte girdiği bir pozisyonda penaltı mı bilmiyorum artık, dışarıda mı içeride mi, fakat o pozisyonun faul verilmesi gerekiyordu. Onu gördüm. Atlamayayım dedim. Çünkü Erencan'ı da seviyorum zaten performansını. Halil zaten çok iyiydi o maçta. Yani zorlayan taraftaydı bence.
Kayserispor daha yakın, yani aldığı skorlar şurada çok iyi bir seri yakalanmış. Her ne kadar ben o maçlarını beğenmemiş olsam da buralarda işte puan kayıpları olmuştu ki Adana Demir maçında aslında üstün olan taraftı. Trabzon maçı biraz şanslı bir galibiyet. Hani beraberlik daha hakkıydı bence maçın. Ama sonuçta kazandılar mı? Kazandılar. O başka bir şey. Pendikspor da aslında çok kötü oynayan bir takım değil. Fakat fazlasını üretmişlerdi. Bu maçta da üretebilirler mi? Yani Kayseri zor gibi geliyor. Daha defansif olarak çünkü güçlü duran bir takım. Bir de çok iyi bir performans yakalamış. Kayserispor hatta yukarıya da gelmiş bayağı ya. Burada Kayserispor tarafından kullandım. Gaziantep, Trabzonspor. Gaziantep bence bir arayış, yani deneme yaptı orada hoca. Fazla defansif olarak açık verdi. Çünkü 5'e 2 falan yakalandıkları pozisyonlar var. Çok ekstra geldi bana. Gaziantep'in ben daha sağlam durmasını beklerdim. Biraz ikinci yarıda değiştirdiler oyunu. Çok çok öne de geçebilirlerdi. Çok harcanan işte penaltısından sonra hani kaçmış çok atılmış iki golün haricinde çok pozisyon var. Öne de geçebilirdi 3-0'dan geri gelip. Trabzonspor tarafı da skor üretemiyor. Sivas maçında gerçi ürettiler de yani çok etkili değiller. Çok böyle imkansız goller atıyorlar. İşte çok Onuachu'nun işte topukla falan vurduğu golü hatırlıyorum işte Konya maçında. Yani çok böyle zor goller. Hani aldı at golleri değil. İyi oluşturulmuş pozisyonlar değil. Kaçan da birkaç tane var ama hep çaprazlardan plase vurulmuşlar. İşte Visca'nın da öbür tarafta Trezeguet miydi? Trezeguet'in de. Gaziantep Trabzon karşısında herhalde daha sağlam durup çıkmaya çalışacaktır diye bekleyeceğim. Hızlı atak yapabilecek oyuncuları da var. Bu maçta Furkan'ı göremedim Kasımpaşa maçında. Bir sakatlığım var, onu bilmiyorum. Buraya bir beraberlik diyeyim ben. İki tarafta hani böyle şey yapmayayım. Taraf seçip. Trabzonspor'da çünkü son skorundan sonra hani kötü bir sonuç aldıktan sonra bir şey koymak isteyecektir performans kesinlikle. Fakat Antep de sağlam durabiliyor. Gerçi son iki maçı mağlubiyet, bir üçüncüsü olur mu? Evinde bilemedim. Ben Antep'ten bir performans yine de bekleyeceğim bu haftada. O yüzden beraberlik diyorum. Konyaspor, Sivasspor. Konyaspor ne yapmıştı? Konyaspor Alanya ile berabere kaldılar. Aslında öne geçebilecekleri bir maç. Bir penaltı pozisyonu oldu sanırım. Onunla ilgili hocanın da serzenişi vardı. Nasıl penaltı oldu diye. Ben de anlamadım açıkçası Alanyaspor'a lehine verilen penaltıda. Yani Konyaspor oradan galip gelebilirdi ama bence eşit bir maçtı. Beraberlik hani daha hakkıydı bence. Hakkı olan bir skordu. Sivasspor büyük bir mağlubiyet aldı Fenerbahçe karşısında. Yani genelde deplasmanda zaten Sivasspor'un iyi oynayamıyor deplasmanda. Hani benim hatırladığım hani Sivasspor şu maçta iyi dediğim maçlar genelde evinde olduğu maçlardı. Burada Konya alır gibime geliyor. Konya'dan yana kullanacağım ben şeyi, tahminimi. Beraberlik de olabilir ama ben Konya tarafını seçeceğim. Evinde skor alması lazım. Son skorları da iyi değil. Gerçi Sivasspor tarafı da iyi değil. Hani onlar da çok asılacaktır maça. Orada da Servet Hoca bilmiyorum. Sivas kulübü biraz daha sabırlıdır hocalara karşı ama bakalım. Orası da sanki böyle suyu kaynıyor ya da ne bileyim çok uyuşmadı gibime geliyor. Çok iyi sonuçlar alamadılar. Ankaragücü Çaykur Rizespor.
Ankaragücü burada beraberliği çıkardı. Hani o Antalya maçı olmasaydı zaten benim de tahminim bu şekilde olurdu. Antalya maçı benim çok hani şoka uğratan bir skordu. Hiç beklemiyordum. Çok saçma goller yemişlerdi. Bir de geride çok fazla açık vermişlerdi. Rize Spor'da Başakşehir'i mağlup etti. Aslında kıran kırana geçen bir maç. Hani böyle çok üstün olup da kazandığı bir maç değil zaten. Skor da öyle gözüküyor 3-2. Hakikaten skor maçı yansıtıyor. Bir de son dakikalarda atılmış gol. Ankaragücü biraz daha sağlam duracak. Orta saha baskısı yapacak. Eğer gol yemezse Rize Spor yani orayı da farklı bir şekilde yani güzel bir skorla çıkabilir. Fakat deplasmanda biraz daha kötü Rize. En azından skor bakımından hani oyun olarak kötü olmasa da skor bakımından deplasmanda biraz daha kötü. Bu tarafta ben beraberlik diyeceğim. Sürpriz bekleyeceğim Rize tarafından ama beraberlik hani daha aklıma yatan bir skor. Sonuç daha doğrusu. Bu haftaki değerlendirmem de bu şekilde. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.